Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte en iyi okul TikTok'larına bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde şimdiye kadarki izlemediğimiz en iyi okul TikTok'ları nelermiş hep birlikte görelim. Okuldayken dün gece çantanın açık olduğunu unuttuğunda. Çantan dün gece nerede açıktı? Ne? Oho! Ay, gerçek mi bu? Bir şey diyeceğim, umarım uyuyordur ya. Sanki o çantanın içinde uyumasının çok da mümkünatı yok gibi. Hayatınızda hiçbir evcil hayvanınızı okula gizlice soktunuz mu? <laughs> Ben evcil hayvan olarak kendimi sokuyordum. Evet, evet. Ay, benim midem bulanmaya başladı bile şu an izlerken. Genellikle bunu erkekler düşünüyor bu arada. Yani kızların hadi gel arkadaşım seni bir tekerleğin içine koyayım da yukarıdan aşağı fırlatayım diye düşündüklerini hiç sanmıyorum. Sanki çocuk ayağa kalkamıyor gibi, bir daha da kalkamayacak gibi duruyor ama bilemiyorum. Geçen sene okulda yangın tatbikatında arkadaşım üşüdüğü için ona montumu attığında. Tebrikler, artık sen düşeceksin kardeşim. <laughs> Ama okul hayatında arkadaşlık çok önemli ya. Ama benden de size bir öneri ki yaşadığım için biliyorum. Bazı arkadaşlıklar arkadaş olmuyor. Birinin sizi kullanmaya başladığını anladığınız anda o kişiyle arkadaşlığınızı kesin. Ama iddia ediyorum bu kişinin arkadaşlığı sonsuza kadar kalmıştır. Sınıfta uyuyakalmayın çocuklar, evet. Hepimiz bir kez bile olsun uyuyakalmışızdır. Evet, bayağı uyudun sen. Hocam peki sizde neden o tokmaktan var? <laughs> Yanlış bilenlerin kafasına mı vuruyorsunuz? Köstebek hava gibi. Okul yarışı. Evet. Boş ders olduğu zaman çocukların eğlence anlayışı kesinlikle böyle olabilir. İnanamıyorum. Bayağı mantıklıymış ya bu olay. Benim okuyorken neden böyle şeyler aklıma gelmedi acaba? Evet. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Neden aşağıya doğru herkes kağıt atıyor? Sınavlar mı bitti? Onun kutlaması mı bu? Bu kadar kağıdı kim toplayacak ama günah ya. Yoksa bir protesto falan mı yapıyorsunuz? Hocaların böyle deme olayları var ya. Eğer şunu şunu yaparsan sınav yapmayacağım, ödev yapmayacağım. Aha işte. Oradan oraya basket attığı için şu an bu çocuk okulun en cool çocuğu. Çünkü arkadaşlarını sınavdan kurtardı var ya, çok fena. Bundaki ama Michel lastiğinde bile yoktur. Evet, duygularımızı anlıyoruz sanırım şu an. Dersin adı bu herhalde. Ha, oradaki kişi havlıyor. <laughs> Bu ne be? <laughs> Ne alaka? Köpeklere karşı savaşmayı mı öğreniyoruz? Evet, bilgisayar nasıl kullanmalı? İşte bu şekilde kullanılmalı. <laughs> Şaka gibi ya. Ha, evet. Garip bir ortam. Bugün okulda sırt çantası yok. Evet, hiç kimse sırt çantası getirmiyormuş. Ne alaka peki? Sırt çantası yerine evden başka şeyler getiriyorlarmış. Yalnız çocuğun tekne getirmesi şoku. <laughs> Araba getirmiş ya. Oyuncak araba getirmiş. Kedinin taşıma çantasını mı getirdin? Ne yaptın? Süt şeyiyle gelmiş, tenekesiyle gelmiş adam. Kirli sepetiyle, bebek arabasıyla. Bayağı yaratıcı. Sakız ambalajlarından yapılmış bir İspanyolca sınıfı mı? Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi olmuş yalnız. Umarım bu sınıfta İspanyolca öğrenmişsindir bunu yapmaktan fazla. Resim öğretmeni vs Sınıfın en büyük öğrencisi. Kapışma mı yapıyorsunuz? Ne alaka? Şınav çekeceksiniz. Biri 18 yaşında, biri 66 yaşında mı? Var ya hoca yenerse. Yeniyor gibi. Aa, harbiden yeniyor gibi. Hocam. Hocam 92 tane şınav çekmiş. Benim çektiğim şınav sayısı 0.1. <laughs> O derece kötü kollar. Sallanıyor bakın. O ne ya? Tencere mi getirmiş? Sınıfta noodle mu yapıyorsun? Aa, hayatımda gördüğüm en cool öğrenci ya bu. Sadece British okullarında olan bir şeymiş bu. Evet, böyle gidince ne oluyor? Ha, kendimize Survivor ortamı gibi bir şey mi yapıyoruz? Ben de küçükken kütüklere hoplardım. Benim için Survivor macerası bu kadar. Okulda saç kesimi mi? <laughs> Evet, bizim o okulların tuvaletine girmeye korkardık. Biz şu an gerçekten muazzam bir ortam ya. Okulu her türlü kullanabiliyorsun. Şu hale bakın. Acaba burası böyle berberlik okulu falan mı? Şuna bakın, bedava tıraş ya. Hiç arkadaşın seni okul tuvaletinde tıraş etti mi? Çok iyi yaptı bu arada. Oh, berber parasından kurtuldun şu an. Evet, okul dövüşü. Umarım hayatınızda okulda herhangi bir dövüşe girmemişsinizdir. Sizin musluklar bayağı iyiymiş derken evet. Ha, hiçbiri akmıyor, sadece bir tanesi mi akıyor? İşte bizim okulun tuvaletleri de tam olarak böyleydi. Bırakın orada saç tıraşı yapmayı, elimizi bile yıkayamıyorduk. Sabun yoktu. Sabunların içine işiyorlar mı diye korkuyorduk yani, o derece. Yalnız ben hayatımda ilk kez böyle bir ders görüyorum. Şu an masanın üstünde hindi mi var? Zooloji dersi diye bir ders var ve şu an yılan mı çıkardın? Ay çok korkunç bence. <laughs> Çocuğun tipi tam olarak benim bakış açım ya. Herkese dokunduracak mıyız? Okulda cinsiyet değiştirme günü varmış. Oha, ne garip günleriniz var sizin. Bayağı iyi olmamış ama ben bayıldım. Kızlar erkek olmuş, erkekler kız, çok iyi. Keşke bizim okulumuzda böyle günler olsa. Evet, haka haka dansını mı yapıyorsunuz şu an? Okula bak ya. Çok iyi. Sınıftan atılan öğrenciler ne mi yapıyor işte bunu? <laughs> Ya hocamız bayağı çılgın. Ha, ne yapacaksın hocam? Oo. Yalnız onu söndürmen lazımdı herhalde. Hocam. Hocam alev alev olacağız hocam. Yapma. Ne olur yapma hocam. Korkutuyorsun beni hocam. Ne yapıyorsun? Ne buldun şu an? Öğrenci düşünün. Amfiye ızgara mı getirmiş? Ne? Omlet yapıyor orada. Bayağı piknik sandı herhalde ortamı. Çok iyi ya. Sonradan da kovuldun herhalde. Evet. Haberlere <laughs> çıkmış. Arkadaşlarınızı korkuttuğunuz oluyor değil mi ya? Ben korkutmaya bayılıyorum. Okulda bir kültür günü. Evet. Sen hangi kültür dersin abi? Ha?
Ne yapıyorsunuz şu an? Herkes farklı farklı. Okulun koridorunda maç izlemek mi? Hem de müdür konuşma yaparken mi? Ne? Bu cesaretten istiyorum. Evet. Peki adamın televizyonu sakin bir şekilde kapatıp gitmesi. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte en eğlenceli okul TikTok'larına baktık. Sizin okulda eğlenceli gördüğünüz herhangi bir anınız var mı? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.